Peru'da Nazca bölgesinde bulunan bir mumya, bazıları tarafından bir uzaylıya ait olduğu iddia edilmiştir. Ancak 2017'de Gaia.com bu mumyanın kazı ve incelemesini gösteren bir video yayınladı. Bu videoda mumyanın insan dışı bir tür olabileceği öne sürüldü. Ancak bu iddiaların doğruluğu konusunda şüpheler bulunmaktadır. Özellikle bu tür uzaylı keşiflerin daha sonra sahte olduğu veya daha sıradan açıklamalar olduğu gösterilmiştir. Ayrıca bu mumyanın Peru'dan nasıl Meksika'ya getirildiği konusunda da soru işaretleri bulunmaktadır. Bu olay UFO komplo teorisyenler arasında büyük bir ilgi uyandırmıştır. Son olarak bu gizemli mumyanın gerçekten uzaylıya ait olup olmadığı veya sadece tarihi bir öneme sahip olup olmadığı hala bir sır olarak kalmaktadır. Uzayın derinliklerinde ne tür sırların saklı olduğunu kim bilebilir ki?